Bölüsüne.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hastacığım sanırım bölüsü.
Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Doors oynuyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor Hello Neighbor Doors. Yeşil değil seksen ile giriş yapıldı galiba. Evet, girdik arkadaşlar. Sesimi biraz kısacağım. Evet arkadaşlar, şu an odama gidiyorum. Bakın buradaki görevler, burada bize verilen görevleri yapacağız biz. Şunlara ihtiyacım var mı? Yani şu ve şunları bir alalım biz. Neyse. Bunlarla bir işim, bakın eve ne yapmış arkadaşlar. Daha çok şeydi ama. Abi bir dakika, ben onun yerini biliyorum. Aslında şu ikisine ihtiyacımız yok arkadaşlar ama. Olsun. Pardon. Yani ekran yamuk. Pardon arkadaşlar. Bakın, bakın bu Hello Neighbor dersi bilenler var mı aranızda? Bilenler yoruma. Bırakıyorum. Bakın direkt şuradan girmeyi planlıyorum ben. Kaç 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 kaç. Kaç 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 geliyor. Bak asansörde geliyor. Asansör direkt ışınlanıyor arkadaşlar, buraya nasıl geldi diye sor sormayın tabii. Koş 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 koş. Ama aldık ilk malzememizi bulduk. Zaten bunlar benim evimdeydi bunlar. Bir işime yaramıyorlar zaten. İşime yararlarsa ne olacak Berat? Neyse işime yarar. İşime bence yaramaz arkadaşlar. Toplayalım. Bu elektriğini de kesmeye gerek yok. Direkt altından geçeriz. Toplayacağım. Al şunu. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar görev bitiyor. Kanka çık çık çık. Yes, bitti bitti bitti. Yes baby. Yes, bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci, yani ikinci bölümde ben buradan bayağı bir oynamıştım arkadaşlar. Ben bundan bayağı bir oynamıştım. O yüzden başladığım için ikinci bölüm diyelim biz. Yusuf! Arkadaşlar. Arkadaşlar dedim ama başkası bir şey yok, bir şey yok. Kapıyı kapatmam gerek ya. Bir dakika, kapıyı kapatacağım. Arkadaşlar bekleyin siz orada iki dakika. Ben hemen geliyorum. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Acil kapıyı kapat.
Arkadaşlar gel. Sesim duyuluyor mu? Geldim geldim geldim. Evet. Şöyle. O bulalım. Şunları bu sefer ihtiyacımız var diye alıyorum arkadaşlar. Evimizi de tanıtayım mı arkadaşlar? Bir dakika. Evimi tanıtmak istiyorum. Burası benim yatak odam. Burada ben yaşıyorum. Bakın burada çizgi romanım var. Okuyorum bunları. Ayakkabılarım. Görüyorsunuz elimi. Bak çoraba bak. Nike. Üf üf. Çoraba bak. Nike oğlum ya, bembeyaz. Oğlum bu kürek nasıl böyle dik durdu lan? Burada çalışıyorum. İşlerimi falan yapıyorum. Burada da eşyalarım var. Bu eşyaları sonra anlatacağım size. Tablom var burada. Neyse asalım. Gel, geri asamıyorum ben bunu niye aldım bir dakika. Mağazaya girdik. At şunu. Evet, burada özel bir mağazamız var. Sandalye, temizlik, işte şey, temizlik şeyleri, eşyaları falan buralarda. Burada annemle babam yaşıyordu ama hepsi öldü. Burada annem babamın yatağının altına girebiliyorum. Neyse. Aa, şurada şey var, aldım onu. Arkadaşlar annem babam beni kovaladığında bakın arkadaşlar diş fırçam kırmızı, burada da bir diş fırçam var diyecektim, düştü. Neyse boş ver. Suyumuz çalışıyor. Banyomuz da çalışıyor. Arkadaşlar babamla annem beni kovalarsa bu gardırobun içine girip onlardan saklanabiliyorum. Benim bir eldivenleri var mı? Arkadaşlar gelin alt kata inelim bakın. Alt kat çok güzel. Burada oturma odası falan, televizyon falan var. Televizyonumuz çok eski tabii ki de. Neyse burası galiba bodrum. Evet, mutfağımız. Burada yemeğim var. Yemek yiyorum. Bakın elma. Çay masası bir de. Yemeğin ne olduğunu bilmedim. Ne kuru fasulye mi artık neydi? Yorumlara yazarsınız. Evi temizleyelim biraz. Fıçı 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 fıçı. Neyse bırak. Arkadaşlar bakın sese duy. Çok rahatlatıcı bence. Sesi duyuyorsunuz mu? Ben sesleri unuttum. Ama yoktur bence. Şuraya kadar neyse. Anasını satayım. Vallahi geliyor. Çimen sesi duydum. Vallahi billahi geliyor. Gelmiyor. Sağdan geliyor. Oğlum az daha gidiyorduk lan. Kapat şunu. Alsana şunu. Şunu kapıya koy. Kaç kaç.
Hiçbir şey de bulamadım ki. Aa, kura var. Ne çıktı? İşime yarar. Çok güzel işime yarar hem de. Buraya açmam gerek ama arkadaşlar. Bakın. Nereye gidiyor? Evet, dur bir dakika, oraya doğru gidiyor. Böyle bir gidelim. İşte bir dakika. Hemen çıkalım işte. Al şunu oğlum, bunu değil. Bunu sandalyeyi aldık. Aç şunu. Zıpla. Arkadaşlar bu ne, bu ne diye merak ederseniz. Ben bunu atınca elektriği götürüyor. Gördüğünüz gibi hatta bakın gitti. Ama birazdan gelecek. Böyle buradan gideceğiz. Buradan gidiş var mı? Evet arkadaşlar, buradan gidiş var ama öyle tabii ki gidiş. Direkt şuradan zıpla. Burası kapandı. İçinde var, açılmıyor. Ne kadar şeysin oğlum. Bak. Açılsana oğlum bu. Bu niye olmuyor arkadaşlar ya? Allah Allah, sinirim bozuldu. Neyse. Crowbar'la buraya açacağım. Şöyle açıldı. Bunu hemen nasıl satayım ben şimdi bunu nereden bulacağım? Türlü türlü işler var ya. Bir yerde var da bu ya. Neyse. Aa arkadaşlar. Niye gelince biliyorum ama gelmiyormuş. Tamam ben şimdi buradan elektriği gidiyor. İşte bak şalter gerek bize. Arkadaşlar bence o şalter evde. Gerçekten evde olabilir. Abo abo abo. Oğlum ödüm patladı, kaç. Kaç kaç kaç, acil kaç. Arkadaşlar ödü patlayanlar varsa bir yoruma yazsın. Şu an hemen hemen hemen. Hemen bekliyorum. Komşumuzun çöpünü bile alamıyoruz ki. Burada kutuları var. Camını kıralım bir dakika. Aklıma şey bir fikir geldi. Maybe boy. Neyse arkadaşlar. Zıplama şeyini alalım. Arkadaşlar bunu da çok merak edeceksiniz. Elimde bir düğme var. Ayakkabılarım ayağımın altı. Arkadaşlar bak. Bunlar ayağımın altına bir tane yay koyuyor bunu aldıktan sonra. Bakın şöyle bir. Tamam, bu buraya gelecek. Bu benim yukarı zıplamamı sağlıyor. Gördüğünüz üzere. Sen oraya git, oraya. Aşağıda aşağıda. Sen git aşağıya. Burada da böyle. Açılmıyor, açılmıyor.
Çık çık. Çekemiyorum ki. Uy, zıplayış gördün mü diyecektim de. Bir dakika lan. Arkadaşlar bir tane bir şey dedim. Ne olur. Olsun. Evet. Hayır olamaz böyle bir şey. Bir dakika benim acil bir şey almam lazım. Yes, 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 yes. Bu kutu benim galiba oyunu bitirmemiz kalacak arkadaşlar. Hiçbir şey almadan, hiçbir şey yapmadan direkt bunu bile almadan oyunu bitirebilirim arkadaşlar. Düşünüyorum. Kırılsana oğlum. Niye kırılmıyor lan? Niye kırılmıyorsun? Bir dakika. Atlayarak denesek. Bunu... Lan oğlum! Bilmiyordum. <laughs> Oğlum kırılsana oğlum. Bir dakika kırıl... kırılmıyor. Gördüğünüz üzere ve kayboldu. Neredesin? Yok. Ben bunun yukarısına çıkmam gerek. İşte bak benim oradan gitmem gerek de. O evde galiba. Ha? Ben ben. Ben video çekiyorum. Sesli şu an benim sesimi bir okuyor. Oğlum bak. Yeter bak gerçekten. Oraya ben inşallah gidiş yolunu biliyorum. Aa, abi hayır. Hepsi gitti mi şimdi? Abi yaptıklarımızı bir daha yapacağız. Galiba evet evet. Arkadaşlar yaptıklarımızı bir daha yapacağız. Ya var ya. Kral diyor. Ben burada oluyor. Arkadaşlar ses gidiyor. Pardon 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 ses gidiyor. Ne ses gitti ama ses gitmiş bilmiyorum. Hop. Hemen geç. Bak şunu alabilir miyim ben? Alabilir miyim artık? Alabilir miyim bak? Oyun. Oğlum oyun beni neden sinir ediyor Allah aşkına ya? Ya şunu almak istiyorum ben.
Şuna. Açıldı. Arkadaşlar ben bunu normalde ben eskiden ben bu oyunu komple bitirdim. Ben bunun yerini biliyordum. Evde de biliyorum arkadaşlar yani bilenler. Evet oğlum şimdi hatırladım, bir dakika hatırladım hatırladım. Arkadaşlar hatırladım. Vallahi da billahi hatırladım. Burada burada burada. Ya bir dur be. Bir dur be ya. Hep orada ya. Allah Allah. Niye hep orada hiç anlamıyorum. Neyse ben onu direkt bir alayım da. Gene orada. Oğlum beyler bir yoruma yazın ya, onun onun o odada alıp veremediği ne? Hep orada çıkıyor karşıma. Sıkıldım ya Allah Allah. Her zaman hep oraya girdiğimde ölüyorum arkadaşlar, fark ettiniz mi? Oha. Lan. Tersten de kırmam gerek yalnız benim bunları. Bir dakika lan. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar aklıma çok iyi bir şey geldi. Ben o zaman öbürsünü niye kıramıyorum? Ben bunu kır... Bunu kıramıyorum. Crowbar'la kırdım arkadaşlar onu ya. Gerçekten crowbar'la kırdım. Nasıl şöyle geç. Bir dakika. Geliyorum hemen. Tamam. Hayır hayır buradan alacağım. Ölürüm vallahi billahi de ölürüm. Vallahi de ölürüm. Bakın bir şey bir daha oradaysa vallahi şey yapacağım artık. Yani. Mesela buradan geç. Bitirdik. Peki arkadaşlar bitireceğiz, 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 bitireceğiz. Tamam tamam tamam. Ben biliyordum abi onun yerini çünkü hep, hep, hep o oradaydı. Konuşamadım pardon. Tamam tamam tamam. Burası nasıl gitti? Elektriği kestim yani.
Ölmedim. Ah, ölmedik. Ve burası açıldı. Hayır hayır. Buradan giremeyeceğim. Girerim, şaka yaptım. Şu bir şuraya gitsin arkadaşlar. Bir yere gitsin. Tamam tamam tamam. Girdik girdik girdim tamam. Okey okey. Ve evet arkadaşlar buradan bunu okutmam gerek. Okutmadan önce şunları toplamam lazım. Bunu değil. Şunu alabilir miyim? Ne var? Ama buzdolabı. İçine giremiyorum. Market arabası falan var. Burada da bir ton. Tamam. Şu alayım bak. Oğlum bu ödül değil miydi? Neyse. Ee, evet. İkinci sezon mudur artık? İkinci bölüm yani. Size göre yani. İkinci bölüm diyelim biz. İkinci bölüm diyelim. Bak arkadaşlar. Neden parlak sadece bunlar biliyor musunuz? Şu parlak olanlar demek. Çünkü e, çektiğimiz fotoğraflar sadece çektiğimiz fotoğraflar parlıyor. Evet şu an üçüncü bölüme geçiyorum. Hadi. Oğlum ne? Üç şifre mi? Şaka mısın oğlum sen? Üç şifreyi ben nasıl bulacağım? Arkadaşlar burada videoyu bitirin. Oğlum ben burada vallahi videoyu bitirdim. Arkadaşım bu ne oğlum, sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Tamam yeşil renk okey. Bu çok aydın. Pembe evet. Camdan gidelim. Aa, oğlum ne oluyor ya? Bak taktiğe bak. Taktiği kestim. Oğlum bu gene ne ya? Bu alıştırma oğlum. Oğlum yemin ediyorum. Şuraya çık. Lan! Yaptın mı? Hey! Oh, ben ne yaptım? Kapat bunu, aç. Bir dakika.
Oradan geçti bak. Woo! Kaç, kaç, kaç oğlum, bunun ne yapacağı belli olmaz bak. Harbi belli olmaz. Oğlum ödüm patladı, zor kaçtım. Her yerden çıkıyor ya, Allah Allah. Arkadaşlar burada bitirmek istiyorum aslında ben. Yani sizin için şu bölümü de oynayayım. Bitsin. Dolabına bak, dolabında hiçbir şey yok. Mutfakta yumurta pişiriyor. Ben yerim. Tabağın içinde şunlar var arkadaşlar. Paralar. Para diyorum ama sandalyeyi aldım. Bırak sandalyeyi. Sandalyeyle ne işim var benim? Benim de bir de kulak takacağım ya. Kulak. Arkadaşlar bakın. Hello Neighbor burada video çekiyor. Tabii ki kimi çekiyor arkadaşlar? Bizi bakın. Benim evimi çekiyor. Yani benim evimi, benim evimi gözetliyor. Anlamında söyleyeyim ben. Galiba kapıda bence. Oğlum ben yine bir yere geldim. Şey oldu. Anasını satacağım şimdi var ya. Satacağım şimdi anasını. Yeter oğlum ya. Allah Allah. Her yerden çıkıyor. Benim sonunda bak. Bunun bir hilesi olsa var ya bunun. Bug. Bir bug olsa yapacağım da. Her yerden çıkıyor ya, Allah Allah. Şuradan girmeli bu. Şuradan geç bakalım. Bakın arkadaşlar, bu bir daha buraya gelecek. Ben size söyleyeyim. Bak gerçekten bir daha buraya gelecek. İlk şifremizi bulduk. İlk şifremiz buradadır. Bak yok yok. Ah, adam buldum. Kapat bakayım. Ay şu anahtarı görmemişim arkadaşlar.
Şunları alalım. İlk şifremiz bakalım neymiş. Bir. Şöyle aldım da. Aa! Zıplama butonu çıktı. İyi, iyi. Bitiyordu zaten. Baby boy, daddy, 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 daddy. Ama ben tırsıyordum zaten ya. Bir dakika, bir dakika. Hop. Hayır, hayır. Düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. Tamam gideceğiz. Bu bir de geliyor muymuş? Bu bir de geliyormuş. Bir düşünsenize bir de bu geliyormuş. Buralar yok ki. Öbür şifrelerde galiba evde olması lazım. Çünkü başka yerde olamaz. Olur bir dakika. Pembe ev. Mutfağa baktık. Buraya da baktık. Buraya da baktık. Şifreyi havadan salacağım. Şifreler nerede ya? Oyun gittikçe zorlaşıyor vallahi arkadaşlar. Ben size söyleyeyim bak oyun gittikçe vallahi zorlaşıyor. Yapacağım ama senin ya. Ananı satacağım oğlum bir dur ya. Her yerden çıkıyor ya Allah Allah. Arkadaşlar görüşürüz. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Öbür videomda bunu bitireceğim arkadaşlar. Bu birinci bölümdü. Yani, yani evet şu an üçüncü bölümdeyiz ama bu birinci sezon. Görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü sezonda sizi bekliyorum. Devam edeceğim tabii ki de. Görüşürüz. Bay bay.